Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Boya B Y M bir mikrofonun kutu, kutu açılımını yapacağız. E, ardından daha önce eskiden yani kullanmış olduğum bir önceki videolarımda, videolarımı izliyorsanız eğer e, şöyle bir mikrofon kullanıyordum. Size de göstereyim markasını karşılaştırma yapabilmeniz için. E, bu marka ve model işte e, mikro, yaka mikrofonunu kullanıyordum. Fakat e, videolarda artık sesimin daha e, kalitesiz olduğunu fark ettim ve ses kalitesini biraz arttırmayı hedefledim. Çünkü beni dinleyen bir kitle oluştu ve gerçekten bu kitleye ben güzel şeyler sunmak istiyorum. Bu nedenle de kamera ve işte editlerin yanı sıra sesi de kalite, ses kalitesini de arttırmak istedim. Boya B Y M bir seçmemdeki ana sebep e, tabii ki de uygun fiyatlı olması. Bu nedenle seçmiştim. Şimdi Boya B Y M biri uygun fiyatın yanı sıra bir de performansından dolayı seçtim. Çünkü daha önce ben bu Boya B Y M birin inceleme videolarını izledim. Bu videolarda ses kalitesini gerçekten güzel olduğunu fark ettim. Bu iki nedenden dolayı aslında bunu tercih ettim. Bir de e, şu anki kullanmış olduğum mikrofonu şöyle göstereyim size. Şöyle bir ek aparat sayesinde telefona bağlayabiliyorum. E, bu, bunu çıkarttığımda da bilgisayardan kullanabiliyorum. Ona giriş şöyle görebilirsiniz. Tek çizgidir bu. E, tek çizgi olduğu için telefona giriş yapamıyorum. Yani telefona taktığımda doğrudan çalışmıyor. Bu nedenle şöyle dönüştürücü bir aparat yaptırdım. Ben bu ürünü Konya Sokak'tan almıştım. Ee, Ankara'da yaşıyorum ben. Ee, Konya Sokak'tan almıştım ve e, şu ana kadar videolarımı bununla çektim. Ama emekli oluyor artık. Çünkü Boya B Y M bir ile e, devam edeceğim videolara. Şimdi öncelikle e, videonun akışını, akışından bahsetmek istiyorum size. Kutu açılımından e, başlayacağız. Ardından karşılaştırma videoları ve e, rüzgarda nasıl bir ses performansı verdiğini her iki mikrofonda da deneyeceğiz. Şu an stüdyo ortamında çekim yaptığım için rüzgar yok burada. Dolayısıyla e, bir fan yardımı, fan yardımıyla rüzgar oluşturmaya çalışacağız. Küçük e, masa tipi bir fan. Öncelikle kutu açılımını bir yapalım sizlerle birlikte. Kutunun içerisini şöyle açıyoruz ve içerisinden bir tane deri kılıf çıkıyor. Bu deri kılıf benim açımdan artı bir puandır. Çünkü gerçekten benim hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Şimdi e, tabii size şöyle söyleyeyim. <laughs> Bu videoyu ikinci çekişim. Dolayısıyla paketleri vesaire açtım. O videoyu çekmeden önce de aslında açmıştım ama e, üçüncü açışım denebilir yani bu paketi. E, teknik arızadan dolayı mıdır nedir? Kamera donmuş ve kayıt yapmamış. Tekrar tekrar çekim yapıyoruz. Neyse. Şimdi paketin içerisinden şöyle bir tane plastik poşet çıkıyor.
E, Boya B Y M mikrofonun kendisi ve şu neymiş? Kalite sertifikasıyla nem emici küçük şey işte poşet çıkıyor. Şu poşetin içinden ne çıkıyor önce onlara bir bakalım. Şöyle rüzgar ön-, e, engellemek için ne deniyordu bunun ismine? Bu süngerlerden çıkıyor işte. Bunu doğrudan takıyorum. Döndürerek buraya taktım. Şimdi bunun kıskacını da takalım. O da bir poşetten çıkıyor şöyle. Ee, burada şu, şu girintiyi şuradaki alana direkt mikrofonun altına yerleştirebiliriz. Nasıl kullanıyorsanız sol veya sağ ona göre yerleştirebilirsiniz. Ben şöyle yerleştirmeyi tercih ediyorum. Şimdi, e, burada da bunu taktıktan sonra şu poşette de, e, L R kırk dört bir tane küçük pil çıkıyor. Bu da, e, işte kameradan vesaire kullandığınızda mikrofonun gücünü sağlıyor arkadaşlar. Burada da bir tane bu, e, büyük kameralara takılan giriş üç buçuk milimetre işte şu, e, ses sistemlerine vesaire dönüştüren giriş bulunuyor. Şimdi kutuyu ve paketi içeriğini bir kenara alırsak öncelikle, e, eski kamera, eski şu mikrofonumla bir ses kaydetmek istiyorum. Anlatıma devam etmek istiyorum. Ardından, e, Boya B Y M bire geçeceğiz. Şimdi eski mikrofonumu üstünde, e, şu rüzgar tutucuyla birlikte yakama takıyorum ve ardından ses kaydını başlatıyorum. Şu an, e, sesim yaka mikrofonundan geliyor. Eski kullanmış olduğum yaka mikrofonundan geliyor. E, ses bu şekilde kaydediyor. Şimdi, e, karşılaştırma yapabilmeniz için öncelikle rüzgar oluşturalım. Fanı çalıştırıyorum ve bu şekilde konuşmaya başlıyorum. Şu an fan çalışıyor ve doğrudan mikrofona vuruyor. Ee, yani benim eski kullanmış olduğum mikrofon bu şekilde ses kaydediyor. Konuşmalarım sırasında bir de, e, test etmek istediğim ikinci bir husus var. E, default ayarlarda işte Premiere Pro gibi veya işte diğer editleme programlarında arka dip sesi temizlemek istediğinizde nasıl bir ses kalitesi ortaya çıkıyor? Benim için bu önemli çünkü e, Premiere Pro gibi veya işte diğer, e, Sony Vegas Pro gibi programlar arka planı silerken böyle sesin derinden gelen kısımlarını engelliyorlar. Eğer mikrofonunuz kaliteli değilse sesin derinden gelen kısmı, e, yani mikrofonunuzun sesini, sizin sesinizi daha doğrusu derinden geldiği için dip ses olarak algılıyor ve düzgün filtreleyemiyor. Şimdi diğer mikrofona geçelim. Yani Boya B Y M bire.
Şu an sesimi Boya B Y M bir üzerinden alıyorsunuz. Boya B Y M birin mikrofonları da bu şekilde çalışıyor. Ee, dilerseniz şimdi rüzgar oluşturup nasıl ses kaydettiğine bir göz atalım. Fanı çalıştırdım şu anda. Doğrudan mikrofona vuruyor ve, e, bu şekilde ses kaydediyor. Eski mikrofonum, e, biraz böyle boğuk gibi bir ses çıkartıyordu. Ama, e, Boya B Y M bire ben ilk alıp, yani kutusunu açıp ilk ses kaydına baktığımda çok net bir ses çıktığını fark ettim. Dediğim gibi bu, e, işte dip sesi temizlerken esasında bu çok işe yarıyor. Bir de, e, şimdi bu şu anki şu anda da, e, dip sesi temizlediğimde nasıl bir ses çıktığını görmenizi istiyorum. E, karşılaştırmayı da bu şekilde yapabilirsiniz ve rüzgar altında şu an ses kaydı yapıyorum. Evet, şu an, e, iki mikrofonda test etmiş olduk. Mikrofon kaliteleri bu şekilde. Şu an dolar kuru, e, yedi kırk beş ve ben bu ürünü yüz yirmi dokuz liraya aldım. Daha doğrusu yüz on sekiz liraya aldım N on bir üzerinden. Çünkü, e, on bir lira bir indirim kuponu kullanmıştım. E, ilerleyen süreçte yeni bir ürün çıkabilir, e, ve bu Boya B Y M bir, e, biraz daha eski kalabilir. Fakat eminim ki şu eski kullanmış olduğum mikrofondan daha iyi bir ses kalitesine sahip. Yani mikrofonları bu şekilde çalışıyor. Umarım güzel bir karşılaştırma yapabilmişizdir. Aslında daha iyi bir karşılaştırma için, e, dışarıda çekim yapılması gerekiyor ama, e, stüdyo ortamındayım ve, e, saat geç olduğu için dışarıda çekim yapamıyorum. İlerleyen süreçte bununla ilgili, yani inceleme ile ilgili ikinci bir video gelebilir. Dışarıda test ederiz mikrofonun performansını. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sormak istediğiniz mikrofonla ilgili bir soru varsa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.